Öne ağlardı. Seni o kadar çok seviyorum ki Maria, yeşil panjurlu evimiz olacak. Bir konuşurdu, dinlerdik. Bahçesinde çocuklarımız olacak. Sonra o kadar.
Yaroy yaroy yar, dil gizli gizli, dil gizli gizli.
Orkestra! Ve o en güçlü alkışlarınızı Büyük Üstad Haldun Dormen için.
Sağ olun, sağ olun. Çok çok teşekkürler. Çok teşekkürler. Ee, İnşallah havanın serinliği size biraz olsun unutturmuşuzdur. Biliyorum üşüdünüz. Biz de üşüdük ama keyiflendik burada olmaktan dolayı. Ee, sizlere ne kadar teşekkür etsek azdır. Bu kadar güzel salonu bize şey yaptınız. Bu güzel sahneyi. Yani burada oynamak büyük bir keyif. İnşallah bir daha sık sık gelin. Evet, ben e, bu harikulade koreografi yapan Fulya Güney ve Mustafa Bay'a teşekkür etmek istiyorum. Ee, gerçekten çok başarılılar. Orkestra şefimiz ve aranjörümüz ve bütün müzik işlerini idare eden sevgili Cihan Sizlere teşekkür etmek istiyorum. Tabii ki bu harikulade ekibe teşekkür etmek istiyorum. Onlarla çalışmak çok büyük keyif. Sağ olsunlar. Teşekkür ederim. Ve de sevgili Demet Aydın'a teşekkür etmek istiyorum. Bizi buraya getirdiği için. Evet, çok teşekkürler. Ve de size sevgili belediye başkanı Kemal Aydın'a çok teşekkür etmek istiyorum. Bize burayı sağ olun, çok teşekkür ederim. Sahneye davet ediyoruz. Yolunuz biraz uzun, kusura bakmayın. Sizlere de çok teşekkür ederim. Bu hafta geldiniz.